Evet arkadaşlar merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun diyerekten bir borsa kapısında beraberiz. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibarettir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Evet dostlarım merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun. S P K'nın yasal uyarısını mutlak suretle dinleyelim ve uyalım. Bu sadece burada anlattıklarım kendi şahsi fikrimdir, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar videomuzun konusuna her zaman onu söylüyoruz. Fazla videomuzu uzatmıyoruz. Elimizden geldiği kadar sizi kısa net bir şekilde aydınlatmaya çalışacağız. Önümüzdeki şu kırk sekiz saat Trump'ın ağzından bizzat söylediği çok önemli bir Gazze, Gazze'nin İsrail Hamas arasındaki görüşmeler. Şu kırk sekiz saat çok önemli. Onun hakkında kısaca bahsedeceğiz. Ne yapabiliriz? Bir de WhatsApp grubu kurduk arkadaşlar. Çok az kişi kaldı. Yaklaşık bir e, kırk elli kişi daha alacağız. Çünkü birebir mesajlaşıyoruz, birebir konuşuyoruz, birebir ilgileniyoruz. Onun için WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz de hemen onu önce bir şuradan kısaca, çünkü çok aşırı mesaj geliyor. Şöyle şuradan telefon numarasını, bu telefondan mesaj atıyorsunuz. Bana ait telefondur. Mesaj atıyorsunuz. Telefon görüşmesi yapmıyorum. Çünkü çok arayan gereksiz, çok arayan oluyor. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Bu telefon numarasına mesaj atıyorsunuz ve atmış olduğunuz mesajda WhatsApp grubuna nasıl katılırsınız, şartlarımız nelerdir, onun hakkında bilgi alıyorsunuz. Bir ay deneyin. Katılın, bir ay deneyin. Eğer memnun olmazsanız zaten çıkarsınız. Kesinlikle hiçbir şartı şurtu yoktur. Küçük bir iki kişinin oturup bir yemek yiyeceği bir ücret yaptık. Zaten onu bir günde iki günde bir trade'de iki günde bir çıkarttık. Pazartesi günü gruba giren arkadaşlarımızı fazlasıyla şu iki günde onu zaten beş altı katını çıkarttılar. Bugün de çarşamba dedik, yükselişleri satış fırsatı dedik grubumuza. Yükselişlerde satın ve bekleyin, seansın kapanmasına üç beş dakika kala isteyenler yerine koyabilir diye de açıklama yapmıştık. Yani faydasını katılanlar kat kat görüyorlar. Telefon numarasını belki işitme engelli olabilir. Onu da özellikle belirteyim. sıfır beş yüz kırk altı iki yüz üç on altı kırk altı telefon numaramız. Evet arkadaşlar, şimdi bir, e, sabah ve öğlen çok güzel bir yükseliş. Hisseler artı bir buçuk iki, ne güzel gidiyor. Holdingler, ulaşımlar, şunlar bunlar. E ne oldu? Öğleden sonra saat iki buçuk üçten sonra bastılar aşağıya. Neden?
Pazartesi günü, salı günü kredili işlem alanlar bugün pozisyonlarını kapattılar. Her zaman söylüyoruz. Her sorana aydınlatıyoruz. Çarşamba günleri açılışlarda öğleden sonra mal alınmaz. Kapanışa beş dakika alırsın. Perşembe günü açılışta verirsin. Eğer piyasada bulanık bir hava yoksa. Eksi iki üç düşmüş, sabah artı bir buçuk, Allah bereket versin. Hele de yüklü aldıysan ne güzel bir kar. Bu şekilde pozisyonlar üretiyoruz. Şimdi gelelim konumuza. Şimdi Gazze, Gazze konusunda işte İsrail'le Hamas arasında görüşmeye Türkiye'den de bizim MİT Başkanı ve bir heyet oraya gitti bugün. Yarın, bu akşam, yarın çok önemli olacak. kırk sekiz saat. Gerçekten bu kırk sekiz saat bizim borsa için çok ama çok önemli olacak. on bin sekiz yüz seviyesi önemli bir destek noktasıydı. Bugün onun altında bir kapanış yaptık. Özellikle bugün demir çelik sektöründe bir satış vardı. Endekse çok büyük sıkıntı yarattı. Yani bayağı bir işte demir çelik sektörü olsun, BİMAŞ olsun, havacılık sektörü olsun endekse bir kırk, otuz beş kırk puan aşağıya gelmesinde etkisi oldu. Bankacılık sektöründe enflasyonun yüksek çıkacağı beklentileriyle birlikte acaba Merkez Bankamız bu ayın sonunda bir faiz indirimi yapmaz, pas mı geçer? Bir kafalarda bulalım. Ben iddia ediyorum ki sembolik de olsa bir yüz yüz elli baz puan indirim olacak. Olmalı diye düşünüyorum. Aksi takdirde eğer olursa borsamızda hızlı yükseliş, pas geçerse şu anda satın alıyoruz. Ta Kasım Aralık'a kadar yatay gitme ihtimalimiz olabilir. Piyasaları bozmak istemeyecekler. Sembolik de olsa bir yüz baz puan faizde indirim bekliyorum. Bekliyorum. Bu da piyasalar için bir toparlanma olacak. Şimdi Gazze ve konusunda İsrail ve Hamas'ın görüşmesine Türkiye'nin eşlik etmesi, zaten İsrail kesinlikle Türkiye'yi istemiyor. Hiçbir yerde istemiyor. Çünkü Türkiye'nin girdiği her yerde olumlu bir sonuç çıkıyor. Şimdi e, Amerika Trump'ın e, barış sürecine, yirmi bir maddelik barış sürecine İsrail dedi ki Hamas bunu kabul etmez, şunu yapmaz, bunu yapmaz dedi. Esirleri vermez, silahı bırakmaz. Biz zaten bu kadar şehit verdik. İşte e, resmi rakamlar altmış beş yetmiş, gayri resmi rakamlar üç yüz bin civarında bir şehit oldu. E, katleden kahrolsun İsrail diyelim olduğu söyleniyor. Onun için bu kadar şehit verdi, artık geri adım atmaz diye düşünüyordu ama Hamas dedi ki artık yeter. Ben insanları, çocukları, kadınları, yaşlıların ölmesini istemiyorum. Silah bırakıyorum. Sen de Gazze'den çekil. Buraya bir tarafsız biri gelsin yönetsin. Artık ben tamam dedi. İsrail bunu hiç beklemediği için adeta sırtından vuruldu. Onun için şimdi ne planlar yapacak, neler göreceğiz, ne yapacak İsrail'i bilmiyoruz. Masadan kalkarım yok olmaz diye diyemez. Çünkü dünyanın bütün devletlerinden, bütün Avrupa Birliği, yani hepsinden değil de yüzde ellisinden diyelim. Bazıları ağzının ucuyla söylüyor, o ayrı. Bir tepki var. E, Trump da ben savaşı bitirdim, Nobel ödülü alacağım diye baskı yapıyor. Pentagon başka telden çalıyor. Onun için süreçte sıkıntı olabilir. Onun için şu kırk sekiz saat bizim için gerçekten çok ama çok önemli. Yani Cuma günü saat bir buçuk ikiye kadar süreçteki belirsizlik neticelenir diye düşünüyorum. Ya olumlu ya olumsuz. İmzalar atıldı tamam dediği anda borsamızda hızlı bir yükseliş olacaktır. Fakat İsrail bunu manipüle etmek için elinden gelen her şeyi de yapmak için böyle pusuda bekliyor. Gelelim borsaya. Ne yapalım? En çok sorulan soru. Şimdi yüzde elli birçok kişi nakitte. Biliyorum. Çünkü bana soranlara yüzde elli nakite geçin, yüzde elli nakite geçin. Özellikle bugünkü yükseliş satış fırsatı. Portföyünüzde bulunan hisselerde yüzde yirmi otuz civarında satarak nakite geçmek sizin için faydalı olacak diye e, bilgiler sundum. İsterseniz dedim karar sizindir. Ben kendi şahsım yüzde otuz nakite geçiyorum. Kararı da dedim size bırakıyorum. Ben bu yükselişlerin satış fırsatı olacağını düşünüyorum dedim. Açık ve net. Bizde yalan dolan yok. Almak satmak sana kalmış dedim. Soranlara bu şekilde. Herkes de şahidimdir. Yazılarda bende. Peki ben yüzde yüz borsadayım, ne yapayım? Yüzde yüz borsadaysan sonucu görmeden bekle. Sonucu gördüğün zaman, yani şöyle diyeyim, ee, diyelim ki benim hisselerim var, eksi dört beş lira stop koyacaksın. Yani eksi bir buçuk iki lira stop noktası koyduğun zaman otomatik patlatıyor. Hisselerde sert düşüş ve toparlamalar oluyor. O yüzden eksi dört buçuk beş lira stopunu koy ve yüzde yüz maldaysan, kısa vade düşünüyorsan o şekilde bir strateji izleyebilirsin. yüzde elli borsada hiç yerinden kımıldama. yüzde elli nakittesin zaten, yüzde elli borsada olan, sonucu görmeden de, yani dereyi görmeden paçayı sıvama.
Özellikle, özellikle Suriye'yi karıştırmaya çalışıyorlar. İkinci bir soru. Gördük. P K K Suriye'de Suriye askerleriyle bir çatışmaya girdi. Bir, birkaç mahalleyi ele geçirmeye çalıştı. Fakat Suriye ordusu Türkiye'den aldığı destekle püskürttü ve tekrardan barış sağlandı deniliyor. Bu birçok yere sıçrayabilir. Şimdi İsrail eğer Gazze'deki durumu bitirirse başka yerde bir savaşması lazım. Bu adamların ruhu bu. Bir yerleri karıştıracak, bir şeyler alacak, silah alacak, silah satacak. Adamların işi bu. Ondan dolayı Suriye'yi karıştırabilirler. O yüzden Türkiye'de beka me- me- meselesi diyerekten Suriye'nin arkasında duruyor ve eğer şu anda Türkiye Suriye'nin arkasında olmasaydı zaten şu anda Suriye dört beş parçaya bölünmüş. Bilmem e, Davut koridoru, P K K'nın şu koridoru, zık koridoru, bık koridoru, ortalık Allah pamuğuna dönmüştü. Özellikle Suriye'de bizim ne işimiz var diyenlere de bu bir cevap olsun. Suriye'de olmasaydık şimdi sınırlarımızdan Kilis'e, Hatay'a, Antep'e, bilmem nereye bombalar bilmem nereye atılmaya devam ederdi. İyi ki Suriye'de varız. Amerika'nın ne işi var bizim yoksa? Amerika'nın ne işi var? Libya'da ne işimiz var diyenlere iyi ki Libya'da varız. Her yerde olmalıyız. Her yer büyük devlet her yerde olur. Birçok Afrika ülkesinde de üslerimiz var. Katar'da üslerimiz var. Yarın Suriye'de de iki üç yere bir üs kurarsak böyle kabadaylığın güzelliği olur. Şimdi ağzından çıkmasın o kelime. Daha da güzel olacağını düşünüyorum. Onun için bunlar bir süreçtir. Bu süreçleri atlatacağız. Bir süreç bitip yeni bir süreç çıkıyor. Doğrudur. Ama ee, yani bir video çekmiştim hatırlarsanız. Kademe kademe sepet şeklinde al unut, al unut. Günlük her günü bakma. Eğer her gün bakarsan stres yaşarsın. Altında yükseliş neyi belirsiz bir şekilde bodoslama gidiyor. Bodoslama düşebilir. Şu an için düşecek gibi de durmuyor. Benim altınım da yok, dolarım da yok. Açık ve net konuşayım. Ben borsacıyım. Borsada kazanır, borsada kaybederim. Onu özellikle belirteyim. Sabırlı olduğun, doğru hisselerde olduğun zaman borsada kesinlikle orta vadede kaydetmezsin. Altına imzamı atarım. Yeter ki sağlam, güçlü, büyüyen, hani diyorlar ya bebek şirket. Bunlar al ve bekle. Bekle. Panik yapma, stres yapma. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun.